Hmm, Merhaba arkadaşlar, ben Başar ve bugün sizlerle e, konuşacağız. E, birincisi LeftGaming T R'dan ayrıldım. E, evet. Ama kardeş kanalım, yani e, zaten kanalımın ismi de LeftGaming Başar. Sponsorumuz da var bir tane, Drone Etiket adında. Sonra onun dışında kardeş kanallarımız, e, YouTube delisiyle anlaşıyoruz. Power Gaming T R, e, LeftGaming, hayallerin içinde hayal. Kardeş kanallarımız bunlar. E, bir de oyunlarla sonsuzluğa var. Oyunlarla sonsuzluğa da sonsuzluğa da <laughs> sonsuzluğa da takip edin. E, neden böyle dedim bilmiyorum. E, o da çok iyi bir kanal aslında. Benim arkadaşım Kürşat. Orada ben daha yeşil çekişteyken çektiği bazı videolar var. Ee, evet arkadaşlar. Merhaba. Evet arkadaşlar, merhaba diyecektim bu arada. Ee, biraz düşündüm. Sonra geldim. Sonra dedim ki havold nokta net'e bir girsek mi? Kanalı geri açtım. Görüyorsunuz zaten. Şunu kapat. Bu neden açık? Ee, havold nokta net'e bir girelim. Havold nokta net hemen buraya giriyoruz. Evet. E, use your own photo diyelim. Hemen dört dedi. Bana dört dedi. Ee, yaşımı söyleyeyim. on ikime girdim dün. Pardon, ne dün lan, yarın. on ikime gireceğim daha doğrusu. Sabah beşte bugün oluyor aslında. Saat kaç?
Saat sıfır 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 bir. Başar'ın doğum gününe kalan süre tam dört saat on dokuz dakika. Başar'ın doğum süresi ise saat dördü yirmi geçe.
Saat sıfır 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 bir.
Play another photo diyorum. Ee, bakalım burada fotolarımız var. Bana yine dört dedi. Atilla'ya yedi dedi. Halide de altı dedi. Atilla hepimizden büyük ama en küçüğümüz. İyiymiş yani. Çok iyi tahmin ediyor işte zaten. Çok iyi tahmin ediyor. dokuz on sekiz. Oha lan bu on sekiz yaşında. Allah aşkına yapmayın ya. Bu benim sevgilim abi, atmayın. Aynı yaştayız yani. Atatürk'e bakalım. Atatürk'e yirmi sekiz dedi. Evet, alkışlamak istiyorum. Hava nokta net'i. Gerçekten. Peki. Ben birkaç tane daha fotoğrafımı istiyorum arkadaşlar. Sizin için birkaç fotoğrafım için birkaç dakika var. Neden fazla sevgili? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Üşüdüm lan. Kollarım donuyor. Ah, şimdi. Kimi indirmiştim? yedi bir yirmi dokuz dedi bu tipe. Ee, bir de şu an Gökbakar'a bakalım. İkisi aynı adam ya. Bu da Freddy'ye yirmi dokuz demişti. Şu an Gökbakar'a kırk iki dedi. Tüh, Allah senin belanı vermesin. Ben, ben olsam buna yirmi dokuz, diğerine kırk iki derdim. Cezayı indirmişiz. otuz dedi cezayı. Allah belanı vermesin senin be. Bakalım hemen. Başar'a da altmış sekiz dedi. Ve son olarak Barış Manço olması gerekiyor. Evet. kırk yedi dedi Barış Manço'ya da. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Ee, görüşürüz. Bay bay.